Cesaret ve sadakat. Transformers evrenindeki Bumblebee karakterinin felsefesini anlamak, onun hikayesi, kişiliği ve lider Optimus Prime ile olan ilişkisi üzerine şekillenir. Bumblebee cesareti, sadakati ve içsel gücüyle öne çıkar ve bu özellikler bu tür Bumblebee felsefesi olarak değerlendirilir. Cesaret ve sadakat. Bumblebee Autobotların en sadık ve cesur üyelerinden biridir. Boyut olarak diğerlerinden daha küçük olmasına rağmen her zaman en zorlu mücadelede korkusuzca girer. Bu özellik Bumblebee'nin şu mesajını temsilini ettiğini gösterir: Küçük olabiliriz ama cesaretimizle büyük işler başarabiliriz. Sadakat ve bağlılık topluluğunuzu ve sevdiklerinizi korumak için vazgeçilmezdir. Sessizlik gücün temsili. Bumblebee birçok Transformers filminde ve dizisinde sesini kaybetmiş olarak tasvir edilir. Buna rağmen radyo ve vücut dilini kullanarak kendisini ifade eder. Bu durum felsefi bir mesaj içerir. Sözler olmadan da anlamlı olunabilir. Eylemler kelimelerden daha güçlü bir iletişim aracı olabilir. Sessizlik bir zayıflık değil, bir güç olabilir. Kendinizi ifade etmenin yollarını bulabilirsin. Koruyucu ruh. Bumblebee insanlarda en güçlü bağları kuran otobotlardan biridir. Genellikle genç insanlar, örneğin Sam Witwicky ve Charlie Watson ile yakın dostluklar kurar. Bu onun koruyucu doğasını, şefkatini yansıtır. Dostluk ve sevgi farklılıkları aşabilir. İnsanlar ve otobotlar arasındaki bağlar anlayışı ve empatinin gücünü gösterir. Güç koruma için kullanılmalıdır. Bumblebee gücünün yalnızca sevdikleri için savunmak için kullanılır. Lider olmak, lider olmadan liderlik. Bumblebee genellikle Optimus Prime'in gölgesinde kalan bir figürdür. Ancak gerektiğinde Autobotların liderliğini üstlenmekten çekinmez. Bu durum şu felsefeyi temsil eder. Bir lider olmak için her zaman bir unvana ihtiyaç yoktur. Doğru zaman doğru eylemlerle liderlik yapılabilir. Güçlü bir liderin yardımcısı olmak da anlamlıdır. Bumblebee Optimus Prime'ın liderliğine duyduğu güvenle takımın başarısına katkı sağlar. Yeniden doğuş ve adaptasyon. Bumblebee farklı hikayelerde defalarca kez zarar görmüş, dönüşüm geçirmiş ve yeni şekilleri de geri dönmüştür. Bu onun hayatta kalma ve adaptasyon yeteneğini gösterir. Hayatta karşılaşılan zorluklar yeniden doğuşun bir parçasıdır. Bumblebee her seferinde daha güçlü bir şekilde geri döner. Değişim bir zayıflık değil, bir gücün işaretidir. Yeni durumlara uyum sağlama yeteneği hayatta kalmayı mümkün kılar. Teknoloji ve insanlık arasındaki köprü. Bumblebee ileri teknolojiyi temsil ederken insanlığa olan sevgisi ve bağıyla dikkat çeker. Bu teknolojisiyle insanlığın bir arada çalışabileceğini gösterir. Teknoloji insanlığa hizmet etmesi, zarar vermemelidir. Bumblebee'nin dostça ve koruyucu doğası teknoloji ve insan ilişkilerinin örneğidir. Sonuç: Bumblebee'nin felsefesi. Bumblebee'nin felsefesi cesaret, sadakat, empati ve adaptasyon gibi evrensel değerler üzerine kuruludur. Kendi sınırlarını aşmak, başkalarını korumak ve farklılıkların ötesinde geçerek bağlar kurmak Bumblebee'nin hikayesinin özüdür. Bumblebee'nin özellikleri. Transformers evreninde onun bir savaşçı dost koruyucu olarak rolünü şekillendirir. Bumblebee özellikle Autobotlar arasında cesareti ve sadakatiyle öne çıkan bir karakterdir. İşte Bumblebee'nin başlıca özellikleri. Fiziksel özellikleri. Bumblebee Autobotlar arasında fiziksel olarak küçük bir figürdür. Daha küçük boyutu ona diğerlerinden daha çevik olma avantajı sağlar. Düşmanlarından kaçma, gizlenme ve ani saldırılar yapma konusunda ustadır. Dönüşüm yeteneği.
Bumblebee genellikle spor arabası Chevrolet Camaro'ya dönüşür. Bazı hikayelerde ise model Volkswagen Belt olarak görülür. Dönüşüm hızı ve sürüş becerileri hem savaş hem de kaçış sırasında büyük avantaj sağlar. Güç ve dayanıklılık. Boyutuna rağmen dayanıklı bir savaşçıdır. Gelişmiş bir zırha ve güçlü bir iç mekanizmaya sahiptir. Bu da onun uzun süre savaş alanında tutar. Teknolojik özellikleri. Silahlar. Bumblebee'nin kolları genellikle lazer topları ve plazma tabancalarına dönüşebilir. Patlayıcı etkili mermiler ve enerji ışınlarıyla düşmanlarına saldırır. İletişim. Bumblebee birçok hikayede sesini kaybetmiştir ve radyo dalgalarıyla farklı müzikler ve radyo cümlelerini kullanarak kendini ifade eder ve bu onun karakterine neşeli bir hava katar. Gizlilik ve keşif. Bumblebee otobotlar için genellikle keşif ve bilgi toplama görevinde kullanılır. Küçük boyutu ve dönüşüm yeteneği düşman hatlarının arkasına sızmasına olanak tanır. Karakter özellikleri: Cesaret. Bumblebee küçük boyutuna rağmen otobotların en cesur üyelerinden biridir. Düşmanlarının sayısı ve gücü ne olursa olsun geri adım atmaz. Sadakat. Optimus Prime ve otobotlara olan bağlılığı sarsılmazdır. İnsan dostlarına ve aynı derecede sadıktır. Onları korumak için her şeyi yapar. Şefkat ve dostluk. Bumblebee insanlara en iyi ilişkiler kurabilen otobotlardan biridir. İnsanlık dostlarına karşı nazik ve şefkatli ve koruyucudur. Neşeli ve eğlenceli. Bumblebee çoğu hikayede neşeli ve eğlenceli bir karakter olarak gösterilir. Esprili bir kişiliği vardır ve çevresindekileri rahatlatır. Hikayesi ve özellikleri. Bir liderin gölgesindeki kahraman. Bumblebee genellikle Optimus Prime'ın gölgesinde olan ama gerektiği yerde liderlik yapabilen bir karakterdir. Özellikle yalnız olduğu görevlerde güçlü bir liderlik sergiler. Evrensel bir savaşçı. Cybertron'daki savaşın kritik bir rol oynamıştır. Dünyada otobotların insanlarla uyum içinde yaşamasını, dünyayı korumasını sağlayan önemli bir figürdür. Yeniden doğuş ve adaptasyon. Defalarca kez yenilenmiş ve yeniden şekillendirilmiştir. Her durumda adaptasyon yeteneğiyle yeni görevleri başarıyla yerine getirir. Popülerlik temsili. Bumblebee Transformers evreninin en sevilen karakterlerinden biridir. Çocuklara ve yetişkinliklere ilham veren bir figürdür. Cesaret, sadakat ve iyiliğin sembolüdür. Solo filmi iki bin on sekizde daha da geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştır. Bumblebee'nin gücü ve şefkati. Bumblebee güçlü silahlarla ve yeteneklerine rağmen şefkatli bir kalbe sahiptir. Onun hikayesi bir kahramanlık boyutuna değil, cesaret ve sadakatle tanımlandığını gösterir. Hem bir savaşçı hem bir dost olarak Transformers evreninin en önemli karakterlerinden biridir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve daha çok Transformers içeriği için de takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.